Bugün Gevaş'ta ekmek almaya geldik. Sağ olsun bir abla ekmek pişiriyor, izin verdi. Ekmek alacağız. Çiğdem, bir tandırı göster. Ekmeği de pişiyor. Çok güzeldir. Eline koluna sağlık abla. Bak burada da ekmek yapıyor. Çok güzel. Şimdi ekmek alacağız. Ekmeklerimizi de aldık. Çok güzeldir. Gerçek. Abla da pişirdi. Eline koluna sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun. Bu kadar. Gevaş'tayız. Kar yağmış. Ekmek almaya gittik. Bu kadar güzel karlar var. Biraz İpek'e atacağım.
İpek de biraz sana atsın.
<laughs>
Ya vallahi ben kar göre göre artık ben kendim bıkmışım. Al, hepsi size olsun. Beni rahat bırakın, ben istemiyorum karı göre göre.
Al biraz İstanbul'a götür.
Aa, İpek ne yaptın?
Al biraz İstanbul'a götür.
Vallahi ben Ben kendim şeyden.
Biraz da size atayım.
Diyorum, ben kendim göre göre bıktım. Al, hepsi senin olsun. Hadi doya doya oynadım vallahi.
Ay, Elim üşüdü vallahi, yeter. Allah'a emanet olun.